Selamun aleyküm. İki gün hafiften kar yağdı. Bugün güneş açtı. Akşam çok büyük bir rüzgar sabaha kadar hiç durmadı. Bir saat öncesine kadar rüzgar her yeri fırtına, karı marı sildi süpürdü. Bir şey kalmadı. Hava güzelleşince güneş açtı arkadan. Güneş de açınca hayvanlarımız güneşlenmeye yattı. Bakın arkadaşlar, iki gün soğukta hayvanlarımız dışarıda yatıyorlar. İçeriye alamadık bunları. Bunlar üzülmeye başladı. Bunlar da güneşten keyifleniyorlar. Kendilerini ısıtıyorlar. İki gün üşüdükten sonra bunu kapatıp bir antibiyotik vereceğiz. Antibiyotik vereceğiz. Çok rahatsız değil ama sadece üşümüş. Gel benim oğlum. Gel, gel. Yani üşümüş, o da güneşleniyor orada. Bunların da keyfine bak. Oh! Ne güzel de yatıyorlar. He? Uyuyorsunuz mu siz burada? Uyuyor musunuz? Uyuyorsunuz he? Bunlar da dışarıdaki yavrularımız, hepsi artık horozlanmaya başlıyor. Yani gene sürüde geziyorlar. Evet, buraya bugün bu yavrumu attım. Bunlar çok beğendiğim yavrularım. Yani bildiğim damızlık olduğu için tavukların yanına bunu attım. Bundan sonraki üç beş yumurta daha küllü horozdan olacak. Gerisi bunlar olacak. Bu ufak ölen Arap'ımın yavrusuydu. Ee, bunu hiç deneme falan bunlara gerek yok. Ben bildiğim hayvanlar. Bunun yapısı da ufak diye. Ee, bunu attım bakalım. Hani benim oğlum? Hani bakalım. Evet, bu küllü tavuğumuz yumurtluyor. O da yumurtayı kesmişti. Şimdi yumurtaya gelir. O da yumurtaya gelir. Evet, şöyle. Yine o Arap'ın kardeşi, kardeşini buraya attım.
Yani soğuktan korumak için ya kar yağıyor diye bunlar ağaçlarda yatıyorlar. Ondan dolayı bunları böyle tavukların yanına attım. O tavuk da artık zaten kuluçka oldu. Ee, altında bir yumurta var. Tek yumurta. Ee, onu da yatıracağım bakalım nasip olursa. Yumurtaları onu da bugün yatıracağım. Evet, bu tavuğumuzun yanına da bir tane horoz atacağız. O kapalı olan kapalı olan şu teldeki Arap yavru bu tavuğumun yavrusu. Hani benim kızım. Kör tavuğum bu benim. Hani benim kızım. He? Gel bakayım artık. O da yumurtaya gelecek. Onun yanına da bir horoz atacağız. Atayım senin yanına bir horoz. Tamam. Senin yanına da bir horoz atacağım kızım. Hadi bakalım. Evet. Burada nelerimiz varmış? Evet, buradaki piricimiz yumurtluyor bu yavrudan. O yumurtayı da alayım. O yumurtayı da alayım. Dur kızım, dur kızım, kaçma. Kaçmayın, ürkme, ürkme, dur bakayım, korkma. Dur, yumurtayı alacağım sadece. Dur, dur, dur. Tamam. Tamam. Ah. Yumurtamızı aldık. Dışarıya yok. Dışarıya yok. Evet. Bu tavuğumuz on dört yavru çıkartmıştı. Şimdi bugün onları da yukarıya ışığa koydum. Onları daha sonra göreceğiz. Hani oğlum? Hani benim oğlum? Seninkiler yumurtlamıyor mu da? Yumurtlamıyor mu da? He? Bu iki kilo üç yüz iki yüz elli mine geliyor herhalde. Bu ocak yavrusu olan. Evet.
Vay keratalar, burada da horozun üzerine kirletmiş ya. Evet. Sizin suyunuzun biri az, biri dolu. Üzerine mi pislediler oğlum? He? Üzerine mi pislediler? Eşekler bunlar ya. Gel bakayım, gel bakayım. Gel. Ne oldu? Sen bana mı kızıyorsun ya? Kızıştın mı sen? He? Hayır, hayır, hayır. Sen kızıştın he? Horozlaşınca kızıştın kerata. He? Gel bakayım. Gel bakayım. Aa, aa, kızarım ama bak. Kızarım ama. Hayır. Hayır. Sen böyle hiç yapmıyordun. He? Ne oldu? Ne oldu? Kızıştın mı sen? Neyse iyi. Vay kerataya bak ya. Vay kerataya bak ya. Gel bakayım. Gel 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 oğlum. Vay namussuza bak ha. Ne oldu? Allah Allah. Ne oldu oğlum? Ha? Bak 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 ha. Sevince rahatladın mı? Dur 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 dur. Ama böyle yaparsan olmaz. Böyle yaparsan olmaz. Vay kerataya bak ya. Bu hiç böyle yapmıyordu. Bu kızışmış. Tavuk da attık yanına. Bir sefer uçurunca kızıştı herhalde kerata. Hani benim oğlum ya? He? Allah Allah. Hadi bakalım, hadi bakalım. Vay kerata vay. Seni bir iki elime alıp sevmem lazım. Sevmem lazım bakalım. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Hadi bakalım, o da o şekilde orada. Evet. Buradaki palamutlarımız da. Hadi bakalım öteye. Burada yiyorlar. Bunu da suyunu boşaltmam lazım. Değiştirmem lazım. Allah Allah, bu tavuk da vuruyor ya baba baba ya. Bunlar bugün niye kızıştılar ya? He? Karda üşüdünüz diye mi oldu? Keratalar size.
Evet, bu kuluçkanın civcivlerini aldım. Yukarıya çıkarttım. Hayvanlar soğukta gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi üzülmüşlerdi. Güneş biraz önce çıkınca hayvanlar ısınmaya başladı. Hayvanlar ısınmaya başladı. He, ötün bakalım. Sen tüyünü kurutuyorsun artık. Hadi bakayım çık, bir iki eşleme yap bakalım sen. Hadi bakalım. Çabuk çık, kapı kapanıyor. Bu sevdiğim horoz dört yaşında. Bundan çok yavrular aldık. Verdiğimiz yerlerde yumurtalardan çıkanlar da hep başarılı oldu. Alan kardeşlerimiz hayrını görsün. Evet. Hayvan kapalı dura dura tırnakları da uzamış. Onları tırnak makasından biraz ufaltmamız gerekiyor. Onu tavuklarla beraber biraz içeriye kovalayayım. Ee, kısık yapmasın sonra. Sonra sıkıntı yaşamayalım yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakayım içeriye girin ondan beraber. O da içeride sizden biraz hoş sohbet yapsın. Hadi bakayım. Hadi bakalım girin içeriye. İçeriye. Gir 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 gir. Küllü sen de gir. Ha. Tamam. Bunlar burada bir iki saat dursunlar. Şimdi dışarıda bırakırsam e, öbür horozlarla kısık yapma ihtimali yüksek. Ondan dolayı şöyle bir gideyim bakayım.
Evet. O yavruya kafam takıldı. Öyle hiç saldırmıyordu bugün. Elimi ısırdı kerata ya. Şimdi şu yukarıdakilere de şöyle bir bakalım. Evet, burada da böyle bir yavrumuz hala büyümekte. Hani benim oğlum. Maşallah oğluma. Bu da bu da arkadaşlar kilo aldı. Havalar soğuyunca gel bakayım. Gel bakayım. Hayvanlar kilo alıyor. üç kilo yüz gram oldu bu arkadaşlar. Boyu fiziği güzel de üç kilo yüz gram işte kilo ve kaçtı hayvanlar. Evet. Bu yavrum da üç kilo yüz gram oldu. Bunlar hep iki dokuz yüz olan hayvanlarımız. Bu iki beş yüz. Bu hayvanda bir ürkeklik oldu. Rahatsızlanmıştı, düzeldi. İnsanı görünce kanatlarını boyuna böyle çırpıyor. Keyfi gitti bu hayvanımızın. Ha, sağlığı sıhhati yerinde ama neden böyle yapıyor onu çözemedim. Onu da çözeceğiz bakalım. Evet, sarı horozumuzu da buraya aldık. Bu boylu beğenmediğim yavru. Boyu fiziği çok güzel ama beğenmiyorum dediğim hayvan. Çıksın görelim. Horozu görünce onun keyfi var. Hadi bakayım öteye. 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 Gel. Bu şimdi, bu da kilo aldı. üç kilo oldu. Bir de bu kilosundayken bir uçurup görelim. Yani acaba zayıflıktan mı beğenmemiştik? Bir daha bir uçurup görmek lazım. Gel oğlum. Gel bak. Gel, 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 gel. Bu da üç kilo oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakayım yerine. Yerine. <laughs> Evet. Burada da bir horoz, bir piliç yine burada. Burada cengaver. Burada da her zaman olduğu gibi yavrularımız bayağı büyüdüler. Kendilerine geldi. Yumurtalarını yediler. Ne oldu? Halen yumurta mı bekliyorsunuz? He? Halen yumurta mı bekliyorsunuz? He? He? Böyle yumurta göstersem? He? <laughs> Hadi hadi. Bu pişmiş yumurta. Bunlara vermiştim. Bunlara da vermiştim aslında. Buraya şimdi on dört tane daha bunların yanına hemen ışığın altındalar. Görüyorsunuz arkadaşlar. on dört tane daha getirdim. Büyükleri yumurtayı biliyor. Yemişlerdi. Onun için pek saldırmıyorlar ama şimdi gene saldırırlar, başlarlar gelmeye. Kursakları dolu. Öteki ufaklar da öğrenecekler. on dört tane daha <clears throat> getirip buraya attım. Evet. Hemen yumurtanın başına üşüştüler, görüyorsunuz. Pişmiş yumurtayı ufalayarak vereceksiniz. Onlar halledecek. İki yumurta vermiştim aslında. Doydular, kursakları çok dolu. Ama yine de halen tıka basa yemeye çalışıyorlar. Evet. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum be? Hani benim oğlum? Gel, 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 gel. Gel bakayım. Sen yumurtlayacaksın değil mi yakında? Gel kızım. Yumurta yemini veriyoruz. Yumurtlayacak. Tavuk horozdan büyük maşallah. Bu yemli iki kilo yüz gram. Yemli. Yani yemi olmazsa iki kilo. Babasının oğlu bu kerata. Sen bugün yumurtlamadın mı? Dün bir tane yumurtlamıştı bu Çanakkale'den gelen tavuk. Bugün yumurtlamadı. Artık yumurtlar yumurtlamaz bilmiyorum. Daha o kız yumurtlamıyor bu. Sahil Bey, bunun kardeşinin videosunu sana atmıştım. İkinciye bir daha izledim demiştin. Onun kız kardeşi bu, bacısı.
Evet. Bura açık kalmış. Ne oldu? Havalar soğudu ama buraları sıcak. Buralarda sıkıntı yok. Hani benim oğlum? Bu iki dört yüz elli. Hani benim oğlum? O iki kilonun kardeşi bu. Hani benim oğlum? Gel bakalım oğlum. Gel gel. Hani bakalım. Hani bakalım. Bu yavru iki kilo yedi yüz. Gel bakalım. Ne oldu lan? Ürktün mü ya? He? He, dışarıya mı koyuvereyim seni? Dışarıdan aldım havalar soğuk diye. Ağaçta yatıyorsun diye kerata. He? Evet. Bunun da yumurtasını aldık bugün. Gel bakayım. Gel kızım benim. Bu iki dört yüzlerin şeyin kardeşi. Bunlar burada. Sen burada. Bu da yumurtlamıştı bugün. Bu da henüz yapmamış bugün. Bakalım. Dur, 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 dur. Ha, yapmış. Ama yumurtayı da alayım. Dur bakayım. Evet, bu yumurtamızı da aldık. Tamam, tamam. Tamam. Evet. Bu yumurtamızı da aldık. Bunların yumurtalarını almıştım. Hani bakalım. Bu horozumuz da bayna rahatsızlanıyor, düzeliyor falan filan bir şeyler oluyor. Evet. Arkadaşlar. Uzun bir video yapmayacağım. Şu yumurtaları yerine şöyle biriktirelim. Evet.
Böyle. Bunların yeri var. Bunların yeri var, gidecekler. Evet, bunların da yeri var. Civcivlerin boğazına. Bunların da yeri var civcivlerin boğazına. Evet, onlara vermiştik. Yine cebimize koyalım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi havalar soğudu. Hayvanlarınıza dikkat edin. Eğer hayvanlarınızı uçurup hoplatıyorsanız, e, ikman yapıyorsanız, ikmanlardan sonra, hoplattıktan sonra hayvanlarınıza panteramisin veya piramisinle bir gram ağızlarına sıkın verin arkadaşlar. Vermezseniz hayvanlarınız sıkıntı yaşar. Sonra demedi demeyin. Videonun sonunda da onu söyleyeyim. Yani çiçek olurlar. Ondan dolayı hayvanlarınıza panteramisin veya piramisinle verin arkadaşlar. Bütün dost ve hobidaşlara hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.